Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bitcoin tarafında kararsız görünüm maalesef devam ediyor. Hatta biz son yayını yaptığımızdan bu yana bir miktarda gerileme var. Biz şu an kaydı alırken yirmi yedi bin sekiz yüz doksan dolardan Bitcoin kendisine alıcı buluyor. Neden otuz bin dolarların net bir şekilde üzerine çıkamıyoruz? Daha doğrusu üzerine çıkıyoruz ama neden otuz bin dolarların üzerinde kalamıyoruz? Bundan sonra farklı bir düşüş dalgası gelir mi? yirmi beş bin dolarlar masada mı, kapıda mı, gündemde mi? Şöyle bir kısa gündem analizi yapacağız. Piyasadaki önemli gelişmelere hep beraber bakacağız. Altuğ nasılsın, iyi misin? Senin arka plan mı değişti? Sende bir değişiklikler var.
Evet ya, masayı ters çevirdim falan böyle. Bir de saçımı sakalımı kestirdim falan böyle, var bir değişiklik hayatımızda.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet. Keyifsiz bir piyasa, altcoin'ler inanılmaz düşüşte. Bitcoin on beş bin dolarken altcoin'ler neredeyse şu an orada. Yani şu an otuz bin dolarlardayız, yirmi yedi bin dolarlardayız neyse. Ve inanılmaz bir altcoin'lerde kan kaybı var. Buna geleceğiz tabii, oldukça sıkıntılı bir durum söz konusu. Belki de çok ucuz bir dönem söz konusu. Ona gelmeden önce şöyle üç beş önemli haber var. Bir onlara değinelim. Şu ara inanılmaz bir yoğunluk var. Bitcoin ağında yüz binlerce işlem beklemede ve bu sebepten dolayı da en son Binance borsası Bitcoin çekimi işlemlerini kapatmıştı. Daha sonra tekrar açtı. Ve gaz ücretleri tüm zamanların zirvesinde.
İki kez.
Yani Bitcoin'de bir işlem yapmak istediğinizde ödediğiniz para ha, şu anda zirvede. Tabii ki çok hoş bir durum değil bu. Bitcoin zaten pahalı bir araçtı. Pahalı bir, taşıması pahalı bir kripto varlıktı. Şu an hepten pahalılaşmış durumda. Binance C E O C Z dedi boğa sezonunda olur böyle dedi ama boğa sezonunda böyle olmaz aslında. Çünkü şu an öyle bir boğa sezonu yok. Yani boğa sezonunca olur böyle.
Öyle bir boğa yok ki şu an yani.
Bence de olur boğa sezonunda da. Şu an öyle bir şey yok ortada.
Öyle bir boğa yok.
Yani ortada öyle bir boğa yok. Bunu as-
Ama bir Mehmet Ok'un boğası var. O, o ayrı.
Evet, bunun aslında en büyük sebebi Bitcoin üzerinde böyle B R C yirmi diyeceğimiz bir protokolle çıkarılan N F T'ler ve tokenlar diyelim. Aslında tam karşılamıyor ama hani token diyelim biz onlara. Biraz daha değişik bir komplike yapısı var. Ordinals protokolüyle beraber zamanında işte başlayan bu N F T muhabbeti, şu Bitcoin üzerinde B R C muhabbeti diyelim. Şu anda bayağı bir pik yapmış durumda. Hatta bunu <laughs> yani şundan çok kıllanarak söylüyorum ki Justin Sun inanılmaz derecede şilliyor. Huobi böyle bu B R C yirmi tokenları patır patır listelemeye başladı. Keza diğer borsalar da listeliyor. Ha, özünde tabii bu, bunları gerçekten alım satımı böyle şey yapılabilecek bir altyapı şu anda var mı dersem yok aslında. Birazcık kağıt üzerinde bir işlem gibi ilerliyor şu anda. Ama bununla birlikte sonuç olarak atıyorum biri bir token çıkarttığında, bunu mintlemek istediğinde, insanlar dağıtmak istediğinde bunların hepsi Bitcoin ağına yük olarak geliyor. E yani Bitcoin ağına ne kadar çok yük binerse o kadar çok da Fiyatlar artıyor. Yani bu aslında çok basit ve deneysel bir yol bu.
Sıkıntılı şeyler oluyor tabii.
Bitcoin üzerine token çıkarma muhabbeti. Ha, bana sorarsanız şu an bir hype var ama kalıcılığı yok ya.
Şey değil.
Ya akıl mantık işi değil yani. Biz Ethereum'dan şikayet ediyor millet. Yok işte çok gaz ücretleri yükseliyor, bottleneck var vesaire o bu.
Ya Bitcoin olayı bu değil ki zaten yani. Hikayesi bu değil.
Yani bu nedir? Birazcık şey aslında bence koleksiyon değeri olan bir şeydir. Deneyseldir, saygı duyarım. Böyle şeylere hani kriptoda da var, dünyada da var. Hani bir şeyi koleksiyon olarak edinmek isteyen çok fazla kişi var. Hadi onları da anlarım. Veya işte atıyorum belki buna sahip olanlar bir komünite oluşturabilir. Böyle bir topluluk oluşturma aracı olarak kullanılabilir N F T gibi vesaire ama tabii ki reel manada bir kullanımı olur mu dersen hiçbir zaman olmaz. En fazla işte meme token neyse bunlar da aynısı aslında. Bir topluluk oluşturabilirsin bunlarla. Onun sahip olanlar şiller, gazlar, belki ortak bir amaçta buluşur. Ama tabii işte ucu yani bize dokunan kısmı meme tokenlar yüzünden Ethereum ağı gaz ücretleri coştu. Bu işte B R C yirmi muhabbetiyle Bitcoin ağı ücretleri coştu. Millet açıkçası merkezsiz borsalarda işlem yapamaz hale geldi zaten Ethereum'da. Geçen ben ücretsiz bir N F T mintledim. N F T bedava. Sırf mint ücretine ben en son on beş dolarlar vermiştim. En son baktım benzerleri kaç veriyor diyor. otuz beş kırk dolarlar veriyordu. Ki yani bu çok makul bir şey değil. Kriptonun gelişmesine de çok ciddi ket vuran bir şey. Sonuçta siz normal yatırımcıyı merkezsiz borsalara sen bununla işlem yapacaksın, her yaptığın işlemde de otuz kırk dolar para vereceksin diye anlatırsan kimseyi içeri çekemezsin. O yüzden kriptoların ve merkezsiz DeFi'nin gelişmesi açısından da diyelim ciddi bir problem bu. Umuyoruz ki Ethereum ağı bu geliştirmelerle çözecek. Ha, Bitcoin ağı bunu çözmeyecek. Bitcoin ağına bunu çözmek gibi bir derdi de olmadığından dolayı Niye çözsün ki zaten ya?
<chuckles> Yani onu Bitcoin'ler onu yani onu Bitcoin ağında bunu yapmaya çalışanlar kendi kafalarında çözecekler.
Yani bu B R C yirmiler ölü doğmuş bebekler.
Bitcoin ağında bunun çözülecek bir durum yok. Bitcoin'in çünkü böyle bir amacı yok. Ortaya çıkış hikayesi yok. Varmak istediği nokta yok. Yani bunu Bitcoin ağıyla alakalı ben bir problem görmüyorum ama bu tabii çok farklı şeylere sebep oldu.
Hı hı.
Şimdi sen onunla giriş yaptın. Oradan devam edelim. Binance borsası iki kere durdurdu on saat arayla. Bitcoin çekimlerini durdurmak zorunda kaldı.
Hı hı.
Tabii ortalık feryat figan. Yani Bitcoin çekimleri durdurulduğu an bu sefer insanlar tabii yani o F U D dalgasını engelleyemiyorsun. Ne oldu? Binance borsasında bir şey mi var? Paramız mı kaldı? Soğuk cüzdanlarımı çekelim. Şunu mu yapalım? Bunu mu yapalım? Çekemiyorsun tabii. Çekimler durduruldu.
Hı hı.
İnsanların aklına bin tane soru işareti geliyor. Çok da haksızlar diyemem. Yani neticede biz F T X krizini yaşadık. Niye böyle bir şey olduğu zaman insanların akıllarına bu geliyor diyemem ama ya kötü niyetli bir durum değil.
Hı hı.
Neticede bu Bitcoin ağıyla alakalı bir durum. Bu sadece bununla da sınırlı kalmadı. Mesela Bitcoin ağında çok nadir görülecek bir şey oldu. Bir bloğun onaylanması yaklaşık iki saat sürdü. Şimdi normalde Bitcoin ağında bloklar on dakikada bir onaylanıyor.
Hı hı.
Ee, yani bu şeyin ağın yoğunluğuna göre, işte oradaki madencilerin hash rate gücüne göre tabii ki değişiklikler gösterebiliyor ama ortalaması on dakika. Yani iki saat sürmesi gerçekten çok çok ekstrem bir durum. Galiba en son bu iki bin on bir yılında olmuş.
Arada oluyor.
iki bin on bir yılında en son bu kadar uzunu iki bin on bir yılında olmuş.
Evet.
Yani iki bin on bir yılından bu yana iki saat boyunca bloğun şeyde falan oldu.
Hımm.
Onu hatırlıyorum da bu kadar sürmemişti. yüz yirmi dakika, seksen dakikalar, doksan dakikalar falan oluyor ama yüz yirmi dakika e, gerçekten iki saat yaklaşık e, oldukça uzun bir süre. Tabii ki her ağı kendi amacı nispetinde kullanmakta fayda var. Bitcoin ağının zaten böyle şeyleri kaldıracak teknik bir durumu da yok.
Hı hı.
Böyle şeylerle alakalı bir amacı, hedefi de yok. Bitcoin olayı bambaşka. Ben de o yüzden bu krizin geçici olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet, bu kadar en çok iki bin on birde olmuş. Ben de baktım bir tarihten ne ne olmuş diye şu an sen konuşurken.
Ne tamam öyle dedik biz de işte.
Evet, iki bin on birde bayağı yıllar sonra, yani gönül isterdi ki bunun sebebinin böyle insanların akın akın Bitcoin alması, cüzdanlarına çekmesi falan fıstık ondan dolayı olsun diye ama o da olur yani boğa sebepli bir yükseliş de görürüz. Bu arada başka nereden girebiliriz?
Hayır.
X R P ile alakalı hadi ufak bir haber verelim. Ripple C E O'su Garlinghouse gene açıklamalarda yaptı.
Tamam.
İki buçuk yılda dedi, bayağı bir yol kat ettik dedi ve mahkeme içinde de işte bu mahkeme ücretleridir vesaire ıvır zıvır iki yüz milyon dolar para harcamış olacağız dedi. Biz buna çok büyük para harcadık dedi. Sırf o mahkeme masraflarıdır, avukat ordusudur. Açıkça söylemiyor ama lobi için yedirdiği paradır, odur budur.
Lobi için yedirmiştir tabii.
iki yüz milyon dolar parayı harcadık dedi.
Lobisiz olmaz bu işte.
Ha, çok büyük para mı dersen tabii Ripple aylık olarak sattığı X R P miktarı yüz elli milyonla iki yüz elli milyon dolar arasında değiştiği için bir aylık parayı yedik anlamına geliyor aslında. Yani bütün çalışanlara verdiği maaş, market yapıcı parası o bu derken. Ya bir aylık parasını yemiş oldu. Zaten büyük bir para yani ama kazanabilirlerse ödülünü alacaklar. Bu parayı fazlasıyla çıkartabilir X R P gibi gözüküyor.
Ya ben orada fikrim hala değişmedi. Çok açık ve net. Tether gibi e, makul bir cezayla, para cezasıyla ben X R P'nin burada daha sonra Ripple şirketinin yırtacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ondan sonraki süreçte de tekrar listelemeler gelecektir. Coinbase olmak üzere. Geçen şeyde gündem değerlendirmesinde haberini vermiştik zaten. Yani baş hukuk müşavirleri beraber böyle bir yemeğe çıkmışlar. Coinbase baş hukuk müşaviriyle işte Ripple'ın baş hukuk müşaviri.
Hı hı.
Muhtemelen orada herhalde e, futbol konuşmamışlardır ya da başka bir şey konuşmamışlardır. Muhtemelen bu konularda e, masaya <laughs> yatırılmıştır diye düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki süreçte e, böyle bir adım görebiliriz Coinbase tarafında.
Tamam, fiyatlara da geçmeden önce bir tane daha ufak haberim var. Warren Buffett gene Bitcoin'e salladı. Dedi ki Bitcoin dedi ne dünyanın rezerv parası olarak düşünemezsiniz. Bu çok gülünç ve hatta bu bir deliliktir dedi. Sa-, salın Bitcoin'i gibi bir ifade kullandı. İnsanlar kolay para kazanmak istiyor ama yok öyle bir dünya dedi. Tabii doksan iki yaşındaki Warren Buffett'ı <chuckles> Bu boomer bakış açısıyla
Bu Babacım Bitcoin'i bir sen sal yani. <laughs> Bitcoin'i salması gereken biri varsa o da sensin durmadan.
hâlâ bu kadar laflar söylüyor olması da ilginç.
Bitcoin'le alakalı.
Göreceğiz bakalım şu el mi yaman, bey mi yaman, yavaş yavaş piyasalar toplandığında,
Ama zaten şey Altuğ, yani e, o Warren, Warren Buffett bu tartışmayı çoktan kaybetti zaten.
böyle parasal bollaşma geldiğinde.
Yani Warren Buffett Bitcoin bin dolardayken de aynı şeyi söylüyordu. Ondan sonra Bitcoin yetmiş bin dolarlara gitti, şeylere gitti, şey falan dedi, kurumsal kabul de görmeyecek dedi.
Hı hı.
Öyle açıklamalar da var. Kurumsal kabul de gördü. Yani Warren Buffett burada zaten kaybeden tarafta. Kaybetti yani bu tartışmayı bence çoktan.
Hı hı. Evet, bu arada hani şeyi de söyleyeyim, ufaktan değinmemek olmaz. Bir meme token çılgınlığı devam ediyor. Yayının başında ona değindik ama onun geldiği son noktadan bahsetmiş olayım. Binance Pepe'yi ve Floki'yi listeledi. Floki uzun zamandır girmek için çırpınıyordu, giremiyordu.
Hı hı.
Pepe zaten yeni bomba. Bunun arkasından da böyle yüzlerce, binlerce meme token çıkıyor. Ethereum ağında çıkıyor, diğer ağlarda çıkıyor. Kolay para kazanma hırsıyla saldıran herkes bunları alıyor. Ben burada Twitter'da bununla alakalı çok uyarı yaptım ama buradan da yapayım. Böyle bildiğin yazılımcı örgütleri var. Böyle birkaç kişi, üç beş kişi falan. Adamlar her dakika token çıkartıyor. Twitter hesapları açıyor, sosyal medyada şişiriyorlar. İşte tıklayın buraya gelin, işte cüzdanınızı atın, size airdrop yapalım bilmem ne, o bu. İnanılmaz bir dolandırıcılık çemberi var. Tabii ki yani insanlar şey hikayesiyle geliyor, işte yok yüz dolar yatırmış Pepe'ye de on sekiz milyon dolar kazanmış hikayesiyle böyle bir coşuyor. Tabii ki çok ciddi kazananlar var bu yatsınamayız zaten bu tür trendlerin en önemli özelliği odur ama o söylediğiniz paraları böyle sen ben kazanmadık. Yani onu o zaman adamlar bu parayla iltisaklı, alakalı bunu yapanlar, yapanların ne çevresi, yapanlara söylediği falan. Onlar kazandı hani. Bu işi kasa kazandı orada yani. Siz tabii ki bir yerinden bunu yakalayıp tutabildiyseniz ne mutlu size. Siz de çok kazanmışsınızdır. Ama öyle bir gerçek var ki meme token furyası şu anda birazcık komünite oluşumundan çok tokatçılığa doğru ilerliyor. Çünkü çok fazla meme token var. Hele özellikle birkaç borsa var, ben şu an görüyorum. Her gün neredeyse üç dört tane meme token ekliyor borsaya. Hype orada diye. Yani bu her birinin o kadar çok komünitesi olma ihtimali yok. Ya iki ay sonra bunların komünitesi falan kalmadığında borsaya böyle hiçbir işe yaramayacak token almış olmanın anlamı da yok. Binance'e çok ciddi eleştiriler var. C Z çarşaf çarşaf şey yayınlıyor işte bizim için diyor, gerçek hayatta kullanılan bir uygulaması olsun diyor, şeyin eklenen Kripto paraların şöyle kuvvetli olsun, şöyle iyi olsun, bir sürü böyle şartları var. Ondan sonra millet diyor ki gidiyorsun işte Pepe listeliyorsun. Sen de diğerlerinden farksızsın. Yani orada bir hacim pastası var diyor.
Yani ben katılmıyorum buna. Listeleyecek tabii canım. Ya listeleyecek, adamın işi o yani.
Yani ama ya burada kızılan şey listelemesi değil.
Adam o hacimden para kazanacak. Talep var.
Ya madem listeleyeceksin niye böyle boş boş şeyler yapıyorsun, sürekli detaylı şeyler paylaşıyorsun diye kızılıyor. Bilmiyorum, çok aşırı haksız mı emin değilim orada.
Yani şimdi bu borsanın sahibi olarak söylemesi gereken şeyler var, yapması gereken şeyler. Her işte bu böyledir. Söylemen gerekenle yapman gerekenler bazen çelişebilir. E, C Z söylemesi gerekenleri söylüyor, yapması gerekenleri yapıyor. Konu bu yani. E, ne desin adam yani şimdi hani e, felsefi olarak bir <laughs> vizyon ortaya koyuyor, bunu söylüyor. Bunda bir problem yok. <laughs> Ama aynı zamanda ticari bir işletme, kar etmesi lazım. Ve orada da öyle bir çılgınlık var. Müşterilerini kaptırmak istemiyor şimdi Binance'ın bu piyasada bir dominasyonu var. Yani müşterisini başka sadece parayı kazanmak için de değildir bu. Yani müşteriyi kaptırmak denen bir şey de var. Yani kendi içerisindeki kullanıcı kitlesi her şeye erişebilsin istiyor. Ben burada bir problem görmüyorum açıkçası şeyde, C Z'de.
Ya bence listelemesinde bir problem yok. Gerçekten akıl almaz bir hacim vardı çünkü. Yani orada sırf düşünsene milyarlarca dolarlık bir hacim var orada. Sırf komisyon ücretlerinden bütün borsalar çok ciddi kar etti bu ay. Bütün borsalara artı yazdı yani en dandik borsası, en büyük borsaya kadar. Ama ya, tabii ki burada o zaman o listeleme şartlarında komünitesi olan, hype olan da listeleriz gibi bir şey eklemesi bence daha tutarlı olur diyelim. Başka haber var mı Oytun sende?
Başka haber yok. Bence direkt Bitcoin tarafına geçelim. Ya da geçmeden evvel bir duyurumuz varsa onu yapalım.
Hiç. Evet, ufak bir sponsorlu duyurumuz var. FitBurn, dünyanın ilk yapay zeka destekli Burn to Earn, yani yürüdükçe, kalori yaktıkça kripto para kazanmanızı sağlayacak uygulaması olarak öne çıkıyor. FitBurn'un aslında daha bizim daha önceden bildiğimiz Move to Earn'lerden farklı olarak fitness yaptıkça kazanıyorsunuz bu K A L tokenları. Bununla alakalı bu N F T tişörtleri var. Bu tişörtlere sahip olursanız fitness yaptıkça bunlarla çeşitli bir sürecinizi yönetebiliyorsunuz. N F T'ler kiralayabiliyorsunuz ve bu şekilde ödüller kazanabiliyorsunuz. Projenin şimdiden dünyada fitness dünyasında bilinen F I B O'dur, mister Olympia'dır çeşitli partnerleri var. Keza aynı şekilde CertiK'tir, işte pek çok audit raporlarına da sahip bir proje olduğunu söyleyebiliriz. K A L token'la ilgili şöyle bir önemli gelişme var. on beş Mayıs'ta PancakeSwap, Gate, M E X C ve Bitget borsalarında listeleniyor. Yani FitBurn'un token'ını PancakeSwap, M E X C, Bitget ve Gate nokta i o'dan alabilirsiniz. Bununla beraber Launchpad'lere de katılabilirsiniz ki listeleme öncesi almak isteyenler için çeşitli Launchpad seçenekleri de mevcut. Halihazırda Trustpad, BinStarter, GameStarter, Firestarter ve Neo SportS gibi Launchpad platformlarından da erken seviyede K A L token'ı alabilirsiniz. Bu videonun açıklamasındaki linkten bu hem ön satışlara hem borsa listelemelerine nasıl katılacağınızı görebiliyorsunuz.
FitBurn'un zaten iOS ve Android için şu an için halihazırda bir uygulaması mevcut. Videonun açıklamasındaki linkten direkt olarak bu FitBurn uygulaması indirip ne olduğuna bakıp kazanmaya başlayabiliyorsunuz. FitBurn önümüzdeki dönemde adından söz ettirebilecek bir proje gibi duruyor. Videonun açıklamasındaki linkten daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Evet, Bitcoin'de an itibariyle yirmi yedi bin sekiz yüz dolar var fiyat olarak. Perşembe günkü yayında ben beklentimi söylemiştim zaten. Hani bir tutarsızlık olmaması açısından tekrar hatırlatayım. Ben Bitcoin'de muhtemelen yirmi beş bin dolar gelecek demiştim. Birazcık rotarlı da olsa bir gün böyle bir çünkü yükselecek mi falan gibi böyle bir fake'ini attı ama yönünü aşağı çevirdi. Bu tamamen teknik sebeplerle söylemiştim. İşte günlükte yirmi günlük ortalama elliyi aşağı doğru kesiyor. Fiyat da aşağı doğru basıyor. E bunu birlik bunu temel analize dayandıracak olursak da işte Fed'in faiz arttırımlarını bırakması öncesinde oluşan bir belirsizlikte son bir silkeleme fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. İşte bu Bitcoin ağındaki o şişmenin vesairenin insanları korkutması olarak değerlendirebilirsiniz. Bir sürü ufak tefek şey var. Yani şu anda fırtına öncesi o son çırpınışlar diyebileceğimiz bir durum var. Muhtemelen ben hala aynı şeyi söyleyeceğim. yirmi beş binler diyordum. yirmi beş bin, belki de yirmi altı binden döner. Oralardan bir dönüş bekliyorum. Sabah baktım böyle gene millet konuşmaya başlamış. dokuz bin geliyor, on bin geliyor diye. Yani Bitcoin böyle bin dolar düşünce nasıl oluyor da böyle bir yirmi bin dolar daha düşeceğine kanaat <laughs> getiriyorsunuz bilmiyorum ama yani Bitcoin buradan birkaç bin dolar daha düşebilir. Ben de öyle öngörüyorum zaten. üç gün önce de söylemiştim. Hala da aynı şeyi söylüyorum. Buradan Bitcoin biraz aşağı gider. yirmi beşlerde toparlanır. Oradan sonra da zaten birazcık yatay gider ve Mayıs ayının sonlarına doğru da kafayı kaldırır. Yazın biraz daha pozitif geçer diye düşünüyorum. Altcoin'lere gelecek olursak altcoin'ler valla kan ağlıyor. Açık konuşayım, ben herhangi bir ekleme yapmayı düşünmüyordum ama bu gidişte yani Bitcoin hakikaten yirmi beşe gelirse bu altcoin'ler benim ekleme yapmamı gerektirecek bir seviyeye düşebilir gibi gözüküyor. Yani çünkü pek çok kripto para özellikle son dönemde, son geçtiğimiz aylarda aldığım belki de maliyetine göre geri dönmüş olacak. Ben uzun vadeli aldığım için çok bir dertlenmedim bununla ama yani aşağı doğru da düşerse biraz daha geri giden olacaktır elbet. Çünkü çok ciddi negatif ayrışanlar oluyor. Orada belli bir ortalama düşürmek için şahsen bir alım fırsatı olarak değerlendiririm. Çünkü şu an inanılmaz tutarsız bir durum var. Yani bununla alakalı veriler vardı. Kaybettim verileri <laughs> yayına girmeden önce ama hani şöyle aklımda kaldığı kadarıyla söyleyeyim. Altcoin'ler son, ya hiç olmadığı kadar aşırı satış döneminde şu anda. Hani Bitcoin karşısında. Normal şartlarda şu anda hani altcoin'lerin belki buradan bir yüzde kırk, yüzde elli daha yukarıda olması gerekirken hiç olmadığı kadar aşağıda ve bir burada bir uyumsuzluk var. Bu uyumsuzluğu ilk fırsatta toparlayıp altcoin'lerden ciddi bir atak gelmesi Bekleniyor. Bu zamana kadar böyle şeyler oldu. Ben bunun olacağına inanıyorum. Ha, tabii ki şu anda yeni bir projeye girmek, yeni bir şey alabilmek vesaire çok iddialı şeyler, açık konuşayım yani. Hani burada insanlar meme token çılgınlığına falan kovalıyor ama bırak meme token'ı ya ne bileyim şöyle bakıyorsun işte Avalanche'ından tut, ne bileyim Tron'una böyle yani kafada olan, yukarıda olan paralarda bile inanılmaz bir düşük hacim, inanılmaz bir satış baskısı var. Hani onlar bile böyle bir alım yaratamıyorken gemdir, odur, budur böyle bir şeylerde. Hani insanlar çok gazlandı bu meme token furyasıyla ama ben burada birazcık daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Hani en azından sepetinize hala ne alacağınıza karar vermediyseniz öncelikle birazcık daha böyle piyasada aşırı değer kaybetmiş paralara yoğunlaşmanızı öneriyorum. Şöyle baktığımda pek çok kripto parada günlükte R S I baya baya aşağılarda. Hani bir tek Ethereum duruyor, öyle söyleyeyim. Ethereum hala bin sekiz yüz elli dolarda kaya gibi duruyor ama çoğu kripto para R S I neredeyse otuza gelmek üzere. Böyle olanlardan ben şahsen değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Ben yine bu iki bin yirmi üçte yükselecek olan kripto paralarda bahsetmiştim. Onlardan ekleme yaparım büyük ihtimalle. Onun harici bu yeni paralardaki durumlara da şöyle bir bakarım. İşte Aptos'tur, Arbitrum'dur alım yerine gelir mi diye. Şu an bence hala onlar iyi duruyorlar. Yani keza işte neydi o yeni çıkan Binance Launchpad'i var, Edu vesaire. Hani böyle yeni paralarda birazcık bakıp değerlendirmeyi düşünürüm ama şu an için benim beklentim öncelikle elimdeki ortalama düşürme fırsatı gelirse bana onu en iyi şekilde değerlendirmek olur. O yüzden ben de açıkçası bekliyorum. Altcoin yatırımcısının üzgün olması demek aslında piyasadaki hacmin, yatırımcının da içeriye sıcak para sokmaktan korkuyor olması demek. Ben şimdi size ne kadar tam alım fırsatları arkadaşlar bundan daha ucuz bedava mı bulacaksınız desem de muhtemelen alma eliniz gitmeyecek. O yüzden bilinçli yatırımcılar için benim diyeceğim tek şey, baktığınız aldığınızdan bir aşağı gidiyor. Kendinize bir seviye belirleyip oradan ekleme yapa yapa yavaş yavaş ekleyerek para enjekte ederek ortalamanızı olabildiğiniz kadar aşağı düşürmeniz sizi ilk boğada çok ciddi karlara götürebilir. Şimdilik böyle gerçekten tatsız bir piyasa var. İnsanların keyfi yok biliyorum ama yapacak bir şey yok. Emin olun bu yıl sonunda çok farklı şeyler konuşuyor olacağız. Hatırlayacaksınız bugünü veya bu bedava dediğinde biz almamıştık diyeceksiniz. Çünkü öyle bir döneme doğru gidiyoruz. Evet, evet.
Evet. Şimdi tabii şunu söylemek lazım. Yani Bitcoin tarafında aslında bir konsolidasyon süreci var. Yani bir düşüş trendinden bahsetmek için şu fiyat hareketi yetmez. Yani ciddi anlamda. Ee, hani Bitcoin tarafında evet otuz bin doların üzerinde kalamıyoruz.
Çıkıyoruz ama geri düşüyoruz. Ama e, hala da ana destek noktası olan yirmi beş bin dolarları Bitcoin tarafında henüz test etmiş değil. Tabii burada şimdi bazı veriler bu hafta çok önemli. Onu en başta söyleyeyim. Çarşamba günü enflasyon e, verisi gelecek A B D tarafında. Çok kıymetli. Neden? Çünkü bundan sonraki Fed'in kararları, Fed Başkanı da zaten bu yönde hep açıklamalar yapıyor. Ne diyor? Bundan sonra diyor kararlarımızı gelen veriler ışığında biz oluşturacağız. E tabii ki farklı veriler de var göz önünde bulundurdukları ama en önemli veri bakıldığı zaman e, tabii ki enflasyon verisi. Çarşamba günü bu veri gelecek. E, bakalım ne yönde gelecek? Belki biz çarşamba günü ekstra bir yayın yapmak durumunda kalacağız. Fiyattaki hareketliliğe göre, gelen verinin e, büyüklüğüne göre e, ne boyutlarda gelecek hep beraber göreceğiz. O yüzden ben çarşamba gününe ekstra dikkat diyorum. Bitcoin tarafında ve diğer piyasalarda muhtemelen volatilite yüksek olacaktır. Yani e, işte sen demin söyledin, on bin dolarcılar tabii hemen Bitcoin böyle bin dolar bile gerilese e, ortalıkta e, bir şeyler söylemeye başlıyorlar. Ben o trenin artık geçtiğini düşünüyorum. Yani Bitcoin tarafında on bin dolarmış, on beş bin dolarmış. E, onu çok böyle akılcı, mantıkçı bir yaklaşım olarak görmüyorum ama yirmi beş bin dolar ciddi anlamda masada duruyor. E, ben bu son yükselişte hiç sattım mı? Tabii ki satmadım. Hep söyledik. Yani biz uzun vadeli yatırım yapıyoruz. Ama şunu söylüyordum. Ya biz alacağımız on altı bin dolardan aldık, on yedi bin dolardan aldık, on beş bin dolar bareminden topladık. Hep toplama seviyelerimizi oralarda belirledik. Şimdi bundan sonra işte ben buralardan niye alayım diyordum. Ben e, vites arttırıyorum. Fikrimi değiştirdim o konuyla alakalı. Bitcoin yirmi beş bin dolarlara gerilerse e, ben tekrar ekleme yaparım. Çünkü ben artık yükselen trende girdiğimizi düşünüyorum. yirmi beş bin dolar baremine gelen Bitcoin ciddi bir alım fırsatı verir. Ha, tabii haber akışı çok sıkıntılı bir haber akışı gelirse o zaman fikrim bir daha değişir ama yani şu haber akışı içerisinde ekstrem bir durum yok. Yani şu şartlar altında Bitcoin yirmi beşe inerse bu bana göre e, alım fırsatıdır. Altcoin'lere gelince altcoin'ler tabii fecaat, yani ciddi anlamda fecaat. E, şöyle bakıyorum, birçok altcoin gerçekten Bitcoin böyle yirmi bin dolar baremindeki seviyelerle aynı seviyelerde. E, e tabii yani ciddi anlamda e, fırsat gördüğünüz, potansiyel gördüğünüz altcoin'lerde ciddi bir alım fırsatı var. Yani ben hiç eğer altcoin almamış olsaydım, ki var benim portföyümde ciddi anlamda altcoin'lerim var ama elimde hiç olmasaydı ben açıkçası bu seviyeler, yani yirmi beş bine beklemeden bu seviyelerden almayı planlardım. Yani en azından bir miktar alış yapardım bu seviyelerden, altcoin'lerden. yirmi beşe iner inmez onu bilemem ama şunu biliyorum, şu seviyedeki birçok altcoin ucuz altcoin. E, o perspektiften bakıldığı zaman bana göre e, güzel de bir alım fırsatı kendilerine yaratıyorlar diyelim. Peki arkadaşlar, Perşembe günü burada yine canlı yayında olacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Biz tabii ki Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.